Arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz videoma. Biliyorsunuz benim bir seri tarzı bir şey var. Yayıncı veya e-sporcu ayarlarıyla LoL oynamak. Bugün gördüğünüz gibi Yasuo aldım. Yani Lars'ın ayarlarıyla LoL oynayacağız. Tüm ayarlarını ben Lars'ın yayınına gittim, donate ettim. Abi dedim ki bana dedim tüm ayarlarını göster senin dedim, videonu çekeceğim. O da tamam kardeşim dedi.
Tamam kardeşim.
Açtı ayarları gösterdi. King. Tüm ayarlarıyla LoL oynuyorum. Şöyle söyleyeyim. Lars'ı zaten hepiniz tanıyorsunuzdur. Dönemin en iyi Yasuo'larından bir tanesiydi. Yani o kadar iyiydi ki yani çok fazla hype oluyordu Lars o dönemler hatta. Bu adam bana vuruyor da bir şey etki etmiyor ki. Gel lan buraya. Güzel dövdük adamı. Adamı çok iyi dövdük. Dediğim gibi dönemin en iyi Yasuo'larından arkadaşlar Lars. Güzel flash'ını aldık.
Çok güzel.
Bunu birazdan keseceğiz. Zaten flash yok adamın. Şimdi potlarını da aldık hepsinin. Neyse, dediğim gibi Lars gerçekten dönemin en iyi Yasuo'larından arkadaşlar. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ben yine de size bir açıklamasını yapayım. Ben Lars'ı Facebook zamanlarından tanıyorum. Ta o dönemler yayın açardı. Yani editleri falan her şeyi var. Çünkü adam gerçekten söylüyorum üst düzey bir Yasuo oyuncusuydu. Şu an tabii ki de fazla Yasuo oynamıyor. Eski mekanikleri yok. <laughs> Cengiz abim seviliyorsun. Şaka yapıyorum abi. Ben T R Zümrüt Elosu'nda videomu çekiyorum. Lars mesela e, Challenger olmuş bir adam West'te. Lars West'te Challenger olmuş bir adam. Güzel dodge attık. Ve şu an için güncel West'te Master altı yüz puanlarda mı ne takılıyor? Yani arkadaşlar benim o elo'da çekebilmem için Lars gibi olmam lazım. Yani çok fazla oynatmam lazım. Kankacım adam Master'ın tüm affedersiniz dilini biliyor, tamam mı? Bu adam o kadar mı fazla Master Elo'da, Grandmaster Elo'da oyunu oynamış yani. Bütün her şeyi biliyordur. Zaten şu anki main'i Irelia diye biliyorum. Irelia Akali oynuyor. Tabii ki de Yasuo alıyor hala ama öyle eski mekanikleri yok. Lars abi. Güzel dodge attık. Ha! Ignite. Ah! Ignite'ı bırakamadım lan. Oğlum korktum. Çok iyi kestik lan onu, çok iyi kestik. Word word. Lars zamanında zaten bizim eskiden bir ekibimiz vardı. Eskiden değil, hala da ekibim var benim. T R'de oynadığımız zamanlar karşımıza geliyordu. Benim bir arkadaşım var, Kaan Yaset. O da çok iyi Yasuo oynar. Ama o da gerçekten söylüyorum. Hatta Lars'tan daha iyi oynadığını düşünüyorum. West Challenger, T R Challenger bitirmiş. Dünya Yasuo birincisi olmuş bir insandan bahsediyoruz. Şu an aktif olarak tabii ki de LoL oynamıyor. Kick'te yayın yapıyor. Kick'te yayın yapıyor arkadaşlar. Zaten açıklamaya kanalını koyarım onun.
Oy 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 oy. Ben Kaan'ı ilk tanıdığımda Yasuo olarak tanıdım. Şeyden, liseden beri tanışıyoruz. Adam o zamanlar o kadar iyi Yasuo oynuyordu ki yani şöyle söyleyeyim. Ultim var. Atmayacağım ya. Ölmek istemiyorum. Gerek yok yani. Çıktım buradan. Uuu. Ne diyorsun ya oğlum? Ben diyorum oğlum bak, ben bu videolarda bu ayarları yaptıktan sonra kardeşim gerçekten söylüyorum. O insanların ayarlarını şey e...
Konuş artık.
konuşamadım. <laughs> Oğlum yeni kalktım, ben video çekiyorum, tamam mı? Bana şey yapmayın. Ben yeni kalktım.
Malsın.
Neyse, o kişilerin oynayışına bürünüyorum arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum, güzel oynuyorum garip bir şekilde. <laughs> Neyse, konumuza dönelim. Kaan'ım şu an aktif olarak Kick'te yayın yapıyor arkadaşlar. Bir dönemlerin o da yayıncısıydı. Güzel izleniyordu. İşinden ve internetinden dolayı pek fazla yayın açamıyor. Ama genel olarak Apex yayınları şey yapıyor. Ben yine de açıklamaya onun kanalını koyarım. Gerçekten söylüyorum, dönemin en iyi Yasuo'larından o da. Dediğim gibi West ve T R Challenger olmuş bir insandan bahsediyoruz. Ve bu adam Yasuo dünya birincisi, T R birincisi olmuş bir insan. O da üst düzey bir Yasuo oyuncusu ya. Bizim takım yok ediyor. Ne oluyor lan öyle? Abicim ben bu videolarda niye takım iyi gelmek zorunda ki? Ben anlamıyorum, gerçekten söylüyorum. Yani ne güzel burada video çekiyoruz mis gibi. LARS'ın ayarlarıyla Hasaki Soruya yatan oynuyoruz. Ayıp değil mi oğlum? İnsan bir fitler bir şey yapar.
Ayıp değil mi lan?
Oğlum Syndra o kadar da... Bana tacize geldiler. Öldü mü o? Öldü. Öldü öldü, Ignite öldü. <laughs> Yat oğlum aşağı. Şimdi aslında ben e, burada Kraken almak istiyorum. Oğlum bana ya...
Yeter oğlum, sürekli ben gank yiyorum, sürekli ben ölüyorum. Yeter oğlum üç lan.
Lan biri koridordan geldi, biri bu taptan geldi. Adamlar hardcore çektiler bana. Oğlum yeter ya. Bıktım oğlum, ben bu videolarda niye hep ölmek zorundayım ya. Bir kişi ölmüş. Ulan o da ben ben. Yeter lan. Ama bak bunların hepsi agresif oynadığımızdan kaynaklı. Oğlum ben diyorum. Büründüm oğlum, şu an Lars'ım ben. Tamam mı? Rahatta kalın. Abi bizim kanalda V S atmak ister misin bu videoyu izlersen? Bunları burada tutacağım. Lars'ın en şey taktiğidir bu. Ben yayınlarını bu arada çok severim. Bu adam yaklaşınca da üzerine dalacağız bu adamın. Şöyle E'yi stackleyelim önce. Bu adam burada yok. Büyük ihtimal bota gitti kanka. Aynen. Biz bota gitmeyelim. Bizimkiler ölsün kanka. Bu oyun biraz zorlasınlar ya. Pantheon jungle'mış. Ben Pantheon'u support zannediyordum kanka. Niye gank attığını şimdi anladım. Benim oyuna odaklanmam ya gerçekten. Abicim yeter, yine geliyor bak. <laughs>
Abicim beni bir bırak.
Şerefsize bak, yine geliyor. <laughs> <laughs> Oğlum git lan, git git. Git ya sapık herif. Lütfen koridorumdan çıkar mısın ya çocuk adam? Oy. Öl oğlum aslanım benim. Aferin oğlum, ölün ya. Vallahi ölün ya. Ben ölmenizi istiyorum. Ölün ki bu oyun güzelce bir kazanalım. Ama bizim tapta gelme ya, gelme. Yeter oğlum ya. Ulan bir support gelmemişti, o da geldi. Sen de gel Jinx, tam olsun. Yeter lan. Neyse arkadaşlar, Lars'ımız şu an için West'te beş yüz altı yüz puanla böyle sürekli üç bin kilos, iki los, üç bin falan alıp alıp duruyor. Yani çıkamıyor Cengiz abi. Ulan takımına bakıyorum. Çok o kadar ezik insanlar geliyor ki yani dersin bu adam nasıl Westmaster kanka? Hani bu adam nasıl Westmaster kanka? Ah, ultim olsa girerdim. Vallahi ultim olsa girerdim. Şimdi biz böyle önde oynamaya devam edersek daha çok threesome, pardon. <laughs> Özür dilerim bak, bir anda aklıma geldi ama, tamam mı?
Yok burada çocuk izliyor ya.
Bak ne olur bana küfür etmeyin. Oy. Woohoo! Yat oğlum aşağı. Tüt türüt türüt. Oğlum T R'ni Zümrüt Elos'una ben mi kalın geldim yoksa bunlar mı çok kötü? Sanırım ben kalın geldim ya. Oğlum Westmaster'ız diyoruz. Bakın oğlum biz boş adam değiliz kardeşim. Zınk, bunu da alıp base'e basacağız. Hiç buraya vurmayacağım. Gerek yok. Çünkü niye vurayım? Çünkü gank yiyeceğim. bir altı Malphite var lan kar. Bak bak görüyor musun? Adam sürekli burada. Kardeşim lütfen koridorumu terk eder misiniz? Rica ediyorum. Bu arada arkadaşlar videolarım hoşunuza gidiyorsa bir like'ınızı alırım. Oğlum size o kadar Discord sunucusu aç. İnsan bir gelir selam verir. Abiler ihtiyacım var mı gel beraber video çekelim der. Arkadaşlar ben video çekecek adam arıyorum, bulamıyorum ya. Bir gelin de beraber video çekelim ya Discord sunucumuza. Bizim Syndra oy öyle oluşum. Evet oğlum öyle oğlum. O shutdown verdi Syndra'ya, aslan parçası işte bu oğlum. Oğlum ben böyle diyorum da biz maçı kaybedersek hayat bitti kanka, söyleyeyim. <laughs> Vallahi billahi hayat bitti. Malphite A P kasıyor, tek A P almış. Oğlum vallahi bak, Zümrüt Elo'ya kalın geldik kanka. Yok ya, çekeceğim Zümrüt Elo'yu T R'de değil kanka, şeyde çekeceğim. West'te çekeceğim ya. Normalde yüksek elo olsa büyük milyon ona kaybettirirdim. Ama biz yüksek elo'da değiliz arkadaşlar. O yüzden ne olur like. Videolarım öne çıksın.
Hadi destekleyin beni.
Arkadaşlar benim bir ekibim var. Eskiden çok çok fazla LoL oynardık. Şimdi herkes çalıştığı için, ki ben de çalıştığım için eskisi gibi takılamıyoruz. Mesela dün bir oyun girdik. Misler gibi eğlendik. Ama bunu işte haftada bir kere falan yapabiliyoruz. Normalde her gün böyle şey yapardık. Oyunlar oynardık. Eminim siz de öyledir ya. Abiciğim bunlar hala yeniyor ya. Yenmeyin ne olur, adamlar F F atacak. F F atacaklar. Zınk. Zınk. Zınk.
Malphite otofil galiba. Syndra sanırım A F K kalmamış. Syndra ölmüş. Gel oğlum Malphite. At oğlum bana ulti. Tüh, değdi zannettim. Hah! Uhuhu. Ne diyorsun ya sen? Güzel. Oğlum sen bizi random mu zannettin lan? Kaç. Ne diyorsun oğlum ya? Oğlum yapıyoruz ya bu sporu Johnny. Anlatabiliyor muyum oğlum? Adamlar F F attı arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadardı yani, bu kadar çıkacakmış demek ki ama bence güzel, sohbetli, muhabbetli, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Adamlar çok avel çıktı. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.